Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz. Merhabalar.
Siz...
İsmim Hakkı.
Hı hı.
iki bin on beş yılında bu mesleğe başladık. üç yıldır HAK-ET Sahil Kokoreç olarak işletmemiz devam ediyor.
Hı hı. Ee, burası böyle küçük salaş bir yer ama bir o kadar temiz ve hijyenik bir yer.
Salaş bir yer. Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun. Öncelikle bizim burayı açmamızdaki bu şekilde bir mekan yapmamız aileye hitap etmek.
Hı hı.
Kokoreç gece işi olduğu için aileye hitap etmek için böyle bir yer tercih ettik.
Kaç kişi ağırlayabiliyoruz burada?
Burada geldiğinde hizmet vermek için bir anda kırk kişiye kadar hizmet verebiliyoruz.
Hı hı.
Zaten gece mekan işletmecisi olduğumuzdan gelen misafirimiz kokorecini yedikten sonra tekrar gidiyor.
Yürüyüşüne devam ediyor. Göl kenarına iniyor.
Yürüyüşüne devam ediyor.
Hı hı.
Aynen öyle.
Haftanın kaç günü hangi saatler arasında hizmet veriyoruz?
Haftanın yedi günü yaz aylarında hizmet vermekteyiz. Saat dört ile gece iki arasında hizmet veriyoruz.
Paket servisiniz de oluyor mu?
Paket servisimiz de oluyor.
Hı hı.
Onun haricinde işletmemizde kokoreç.
Tam onu soracaktım. Lezzetlerimizden bahsedelim ama kokoreçle başlayalım.
Evet, zaten ilk yani bizim ana işimiz kokoreç.
Hı hı. Kokoreç.
Küçükbaş hayvancılık işletmeciliği de yapmış olduğumuzdan dolayı bir kuzunun pişiminden hepsine hakimiz Allah'ın izniyle.
Hı hı. İyi bir kokoreç hangi hayvanın kokoreçi olur?
Kuzu kokoreç olarak tercih edilir.
Hı hı.
Bu tüm yerlerde de zaten kuzu kokoreç olarak bilinir.
Kokoreç olarak geçiyor. Peki nasıl hazırlıyorsun, nasıl pişiriyorsun, nasıl sunuyorsun?
Kesimimiz üç kuşaktır devam eden bir işletmeyle çalışıyoruz. Konya'dan geliyor. Öncelikle kuzuyu biz besi kuzusu değil de yaylım kuzusu olarak tercih ediyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde pişme süresi ne kadar kısık ateşte olup da uzun sürede pişerse yumuşak ve lezzetini oradan yakalıyoruz.
Hı hı.
Bunun pişme süresi, hızı, her şeyi çok fark ediyor.
Hı hı.
Davlumbaz mesafesi. Biz de bunlara dikkat ederek lezzetli bir sunum yapmaya
Yapıyoruz. Bereketli, bol kazançlı bir sezonu diliyorum.
teşekkür ederim. Ayağınıza, emeğinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sizin de emeğinize sağlık. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.